Zorlanmayacağım bir içerik olacak gibi.
Nigel Mansell mi, Kimi Raikkonen mi?
Yani Mansell'i benim çok izleme fırsatım olmadı ama Raikkonen, Kimi Raikkonen, Buz Adam.
Kimi Raikkonen mi, Juan Manuel Fangio mu?
Raikkonen.
Raikkonen mi, Fernando Alonso mu?
Bence Alonso ya. O Renault arabasını ben unutmam. Küçüklüğümde ilk izlediğim Formula bir yarışlarında o vardı. Arabası da vardı bende. O yüzden Fernando Alonso gerçek bir yaşayan efsane. Hala yarışan efsane.
Fernando Alonso mu, Sebastian Vettel mi?
Sebastian Vettel ya. Vettel diyorum.
Sebastian Vettel mi, Alain Prost mu?
Vettel.
Sebastian Vettel mi, Niki Lauda mı?
Niki Lauda çok büyük efsane ama Sebastian Vettel. Aa, Sebastian Vettel.
Sebastian Vettel!
Ve kazanıyor. İnanılacak gibi değil, inanılacak gibi değil. Hamilton birinciliğe çıktı.
Sebastian Vettel mi, Lewis Hamilton mı?
Sebastian Vettel diyorum.
Sebastian Vettel mi, Michael Schumacher mi?
Schumacher.
Michael Schumacher mi, Ayrton Senna mı?
Senna ya. Ayrton Senna. Gerçekten efsane bir pilot. Ya bu pek çok Formula bir seven için bu isim zaten Senna'dır.
Öyle.
Hani o gözü pekliği olsun. O yani şimdi görüyoruz izlediğimiz zaman böyle şimdi azıcık yağmur yağsa yarış iptal oluyor. Adamlar o zaman ne şartlarda ne biçim arabaları kullanmışlar yani. Senna gerçekten şampiyon ve karakteriyle de e, çok kişiye ilham olmuş bir sporcu. O yüzden Senna.
Böylece Senna kazanmış oluyor. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Siz de favori pilotunuzu aşağıya yorumlara yazın.
Hoşçakalın. Ne kapat ondan.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Formula bir ile kalın.